İleride karşılaşma ihtimalimiz olan hastalıklara bölüm bölüm bakmak istiyoruz. Mesela en çok korkulan hastalıklardan bir tanesi tabii ki kalp krizi ve kalp damar hastalıkları. Sanki böyle o yola girdik mi dönüşü yokmuş gibi geliyor. Bu noktada şöyle kısa kısa ilk olarak Profesör Doktor Cengiz Köksal hocamdan almak istiyorum. Kalp rahatsızlıkları neler? Kimlerde daha sıklıkla görülüyor?
Kalp rahatsızlıkları, kalp damar hastalıkları en sık ölüm nedeni, dolayısıyla genetik yatkınlığı olan, anne babada yüksek tansiyon, şeker ve kalp krizi hikayesi olan insanlarda çok fazla.
Çok fazla görülüyor.
Evet.
Neler hocam? Tansiyon, kolesterol, kalp romatizması, başka ne?
Şeker hastalığı kesinlikle genetik yatkınlıkla ilişkili.
Hep bunlar onunla ilişkili.
Bir de tabii günümüzde üstüne kronik stres binince Çağla Hanım, bunların hepsinin yükü çok fazla oluyor. Damar sertliği 9 yaşında başlamış, gösterilmiş. Düşünün, hız giderek artıyor. Ben bunu hızlı giden arabaya benzetiyorum. Şeker, stres, yüksek tansiyon, damar sertliğinin hızını arttırıyoruz ve kalp krizi kaçınılmaz olabiliyor maalesef.
Kaçınılmaz oluyor sanki. Burada hemen aldığım bir cümle doğru mu acaba diye düşünüyorum. Sizce hastalıkların en büyük tetikçisi, tabii ki bir sürü faktör var ama stres başımı çekiyor. Günümüzde böyle.
Irsi yatkınlık, genetik yatkınlık üstüne binen günümüzde maalesef kronik stres. İşveren için, işçi için de kronik stres uzun vadede bütün bu damar sertliği risk faktörlerini o kadar hızlandırıyor ki yani bir şekilde önüne geçilmesi lazım ve çağımızın en büyük hastalığı.
Hastalığı.